Anlatma lan oğlum. <laughs>
Ne zaman kalkarız?
Ya kalırız bugün hanım, bak ailece toplanmışız kırk yılın başı. Yer var değil mi anne?
Damat girsene oğlum içeri.
Biz kalkalım artık.
Daha oturmadık ki.
Gördün anneni işte, yeter hadi.
Ya çok güzel ama ne gerek vardı? Kaç para verdin Allah?
Olsun canım, parası sorun değil de bulana kadar canım çıktı. Ama sana değer.
Ya anne ne biçim hediye o? Oğlum ne güzel kolye, götür işte bunu.
Ne o köpek zinciri gibi öyle?
Ne köpek zinciri? Bak güzelce parlatırız, bir de güzel paketleriz, hiç anlaşılmaz. Bitti gitti.
Ya ben bunu kendime almadım. Hepimiz kullanalım diye aldım. Haberleri açsana, haberler başlıyor.
Aynen.
Şu ikinci el arabalara bakacağım, kalk biraz.
Vay be.
Ya hep elinde telefon böyle böyle, ne bu ya?
Daha açmadım baba.
Bir insanlarla konuş, bir sosyalleş biraz. Yazıklar olsun sana.
<laughs> Hakkım haram olsun sana, tamam mı?
Anne dinlesene.
Sen küçükken babanın paketlerini kırmıyor muydun? Yazık.
Ya adam mı öldürdüm sanki?
Onu da yaparsın. Yaparsın vallahi. Allah'ım sen nasıl evlat verdin?
Evet arkadaşlar, bu haftaki ödül oyunumuzun ödülü Çakkıdı sakızı.
Abi şuna bak ya.
Aşkım seni babamlarla tanıştıracağım.
Nereden çıktı şimdi ya? Ne zamandır kızımla görüşüyorsun?
Vallahi ben de ilk defa burada gördüm. Sen ne saçmalıyorsun?
Ne oldu, saate falan bakıyorsun? Bir randevu mu var?
Ben de bilmiyorum ki. Birinden haber falan bekliyorsun herhalde. Sürekli telefona falan bakıyorsun. Ne alakası var ya? Pardon, bir çay alabilir miyim? İnce belli olsun. Ne? İnce belli mi? Sen bana şişko falan mı diyorsun? Cidden bir dakika.
Yürüsene göt veren.
Oğlum adam aşağı indi lan.
Lan göt veren yürüsene.
Göt veren miyim ben?
La bak adam gördü sikecek bizi.
Tamam.
Ya iyiyim ben böyle anne.
Bak kızı da geliyor Neriman teyzenin. Böyle çıkılır mı?
Ya gelirse gelsin abi.
Ha çağırayım da gelsin. Aykut bak kimler gelmiş, gel.
Neriman teyze hoş geldiniz. Küçük hanım kızınız galiba.
Mesela elmanın dörtte üçünü de Halil yemiş. Halil yemiş. Halil yemiş. Halil gel bakalım çöz soruyu o zaman.
Akşama geliyorsun değil mi?
Bu kılıbık hayatta çıkamaz.
<laughs> Ben mi çıkamayacağım? Akşam oradayım.
Bugün doktora gittim. İki aylık. Ömrüm kalmış. Çıkayım mı bu akşam?
Hayır.
O kuzum benim. Al. Bunu da al bakalım.
Teşekkürler babaanne. Oğlum sen onu ver bakayım bana. Sen onu şimdi kaybedersin. Ben sana sonra veririm. Baba, babaannemin verdiği parayı alabilir miyim?
E oğlum onunla arabaya benzin attık ya.
Ya para benimdi ya benimdi babam benim.
Senin benim mi var lan bu evde? O bilgisayarı benim o zaman. Ver o telefonu ver.
Biz şimdi neyiz? İnsanız. Peki insanlar ne yapar?
Yemek yer.
Başka?
Çay içer.
Peki bugün ne günü?
Pazar günü.
Yuh! Ya şaka yaptım, gel gel.
Biz kayınbiraderiz.
Hayır vallahi düğüne herkesi çağırmayız. Biz biz oluruz. otuz kırk kişi yeter öyle.
Sayın Mehmet Pekmez.
Kaç oldu?
beş bin oldu.
Bin tane kaldı. <gasps> Dayımın süt kardeşinin çocuklarına gönderdik mi?
O nerede ya?
Papua Yeni Gine'de öğretmenlik yapıyorlar. Çok ayıp olur göndermezsek.
Lan ben sana kaç kere az bas demiyor musun ha?
Ayrı bir hayatı var yani, değil mi?
Bir tanem seni çok özledim.
Okuma ya.
Senden uzakta yaşamak bana bak bak. Huzurlu gecelerde gözlerine bak bak. Ne ne açtın
Bak çocuğumuzu büyüteceğiz.
Bu Almanya bitti diyor.
Ya Almanya biter mi abi ülke? Bak adamlar savaştan çıktı ama bak.
Aykut annemler yok, gel bizde bekle.
Ama sen şimdi o ortamı biliyorsun ya. İlk kimden şüphelenirler?
Kaç bölümdür kayıp kocasını arıyorlar, yazık.
Yazık tabii vallahi.
Size de zahmet oldu. Aykut hadi eve.
Kesin kel olan katil. Anne sen çık, ben bitince gelirim.
Atacaksın bu çöpü! Her dışarı çıktığım elle çöp sıkıştı. At şunu! Ya bağırma bile bağırma.
Ya ne bağırıp duruyorsunuz?
Sen dokuz ay karnında taşı gelsin sana bağırsın.
Elin ayağın tutuyor. Biraz da sen çalış bize bak.
Madem bakamıyorsunuz yapmasaydınız. Siz gidin o zaman. Bu parfüm suyun donma noktalarını anımsatan.
Vallahi öyle kokuyor baksana.
Ne kadar abi bu?
Yüzlüğü otuz lira sana.
Kalıcı mı?
Kalıcı tabii ya. İki fıs sıktım ben on sekiz yaşında bak. Hala kokar. yirmi beş yaşındayım. Gel kokla. Baba. Ne oldu gene?
Hani diyorum sen meyveni falan yerken.
Ee?
E bir yandan çayı içerken.
Hı.
E haberleri de izlersin.
Ee.
Ben de arkadaşlarla çıkayım diyorum akşam.
Tamam çık hadi. dokuzdan önce gel ama.
Saat zaten sekiz ya. Bu kömürlüğüm o zaman bu.
Babaanne bul şunu artık ya.
E deniyorum oğlum işte. Bu şehrin anahtarı.
Şehrin anahtarı mı?
Bunu denedik mi ki? Baştan o zaman baştan başlayacağız.
Rahmetli niye ölmüş?
Kediye vurmamak için duvara çarpmış.
Pisi pisine gitti yani.
Bir otomobilde güvenlik her şeydir. Güvenli bir aracınız yoksa ön koltuğa annenizi oturtun.
Yavaş altmışı geçme bak.
Yani bir sus Allah aşkına ya.
Bak dönecek o, arkasına girme.
Canım ben alışverişe gideceğim. Gelecek misin?
Yok canım ya, benim alacağım bir şeyim yok.
Emin misin?
Aykut nereye oğlum? Kaşarlı tost yemiyorsunuz mu? Abi karne aldık bugün, gidiyoruz. Vay be, ulan hoca yok dediniz. Karısı doğum yapıyor dediniz.
Haklısın abi.
Ders boş dediniz, burada çay içmediniz mi?
Tamam, bir kaşarlı alayım abi.
Tamam, yapayım bir tane.
Abi parayı ikinci dönem getirsem olur mu?
Siktir et oğlum, hadi.
Amca hiç sıkışmayalım, ben babaannemle yatarım ya.
Ha biz kuzumla yatarız değil mi?
Sarılır yatarız vallahi.
Sabaha kadar mışıl mışıl uyuruz vallahi.
Mışıl mışıl vallahi, mışıl mışıl. Mışıl mışıl.
Baba. Hem uyuyor hem televizyon açık. Çayı da açık bırakmış ya. Yüzü billahi
İçiyorum ben. Aç onun altını.
Ben banyoyu yıkayacağım, kapıyı açmayın, ortalık çamaşır suyu kokmasın. Görüşürüz, görüşürüz.
Hanım iyi misin sen?
İyiyim iyiyim, bir şey mi yok. Çamaşır suyunla biraz kafa. Çorbacıya gidelim mi?
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim
ya. Ya anne izle işte, Allah Allah. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına beş dakika var babacığım. Zatı şahanenizin keyfi yerindedir inşallah.
Ver kumandayı ver.
Tabii ben şöyle takdim edeyim. Zaplama ül kumandı iyi.
Şurası biraz daha şişkin gibi. Yemiş buradan, yemiş bu. Buradan yemiş buradan.
Hanım hazırlan da dışarıda yiyelim bugün yemeği.
Tamam.
Abime kuşbaşı, ablacım sen.
Ben çorba alayım.
Çorba ezogelin mercimek işkembe kelle paça abla.
Ezogelin olsun.
Tamamdır. Bir ezogelin kuşbaşı için.
Buradan da sinemaya gideriz hayatım, olur mu? Tamam bir tanem. Gidelim. Etrafta bu kadar yalnız varken biz nasıl el ele yürürüz? Ay haklısın bir tanem. <laughs> Bize mi gitsek?
Izdırap içinde. Yorgunum şimdi.
Tutun kollarımdan bak düşerim şimdi. Al yalnızım.
Şöyle sert bir şey yok şu. Tamam.
Çok güzel, bir de oh ver şimdi bana.
Hocam oh diye bir nota yok yalnız.
Oh ver.
Hocam oh diye bir nota yok.
Oh.
Hocam.
Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti Gemri. Hiçbiri senin kadar sevinmedi.
Bir daha bana cevap verme. Çakarım suratına.
Tamam mı?
Ne dedin sen? He? Çık dışarı.
O hala orada mısın sen bıraktığım yerde? Gözlerime inanamıyorum Allah.
Ben ateistim.
Allah yoksa şu dağları kim yarattı?
Doğru.
Erkeksin sen, abartmıyor musun?
Hadi tamam, ona da verme oyu. Kime vereceksin? Hepsi birbirinden bok. O en azından çabalıyor.
Sınavları okudunuz mu hocam? Hayır, yan sınıfınkini okudum. Ödevlerinizi yaptınız mı? Bir de başka hocanın ödevini yaptık.
Ya süper Vine. Devam devam.
Gel gel süper vine çekmiş bak yapsana.
İtiraz ediyorum.
Hey be koçum. Gel gel.
Bir gün karım olursa te böyle bir tane araba alacağım. Vursun kırsın parçalasın belki ölür içinden amına kodumu. Kurtuluruz abi aşamadan.
En yakın arkadaşın camdan atlasa sen de mi atlayacaksın oğlum?
Ya mother, tabii ki de atlayacağım be. O benim en yakın kanki toşkom.
Fatih.
Atakan.
Susma, söyle nasıl yaşar böyle insan.
Fatih'in boğazına bir şey kaçmıştı. Çok endişelenmiştim. yüz on iki aradım. Öldü ama olsun. Teşekkürler yüz on iki.
Oğlum bak dünkü maçta.
Biliyorum o muhabbeti ya.
Abicim bir dinle. Bir bildiğim var, bir dinle ya. Anlatmıyorum.
Aşkım hadi uyan. Bülent ben hazırım, hadi uyan.
Kalktım aşkım.
Yüzde kaç? otuz sekiz. otuz altı. Ver müziği.
Evim Şahane ekibi olarak Erdal Bey'in dolabını yeniledik. Beğendiniz mi Erdal Bey?
Hiç olmamış gibi öyle.
Ne yapıyorsun güzel çocuk?
Yabancılarla konuşma dedi annem.
İstersen bir daha düşün. Hadi gidelim.
Anne.
Yok bir şey.